Seni düşünmediğim bir an, bir anım yok kör olayım. Dağlar bile sarsılıyor gönlümün ağırlığından. Rüzgara vuruyorum kendimi, belki sıyırır diye. Ruhum inciten bu ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Her sağanak yağmurda ıslanırım iliklerime dek. Belki söker götürür diye içimdeki bu hasretini. Faydasız kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle. Tutkunluğunun itirafıdır vefasızlığına. Yoksa bir hayat böyle. Yoksa yar mıydı? Hadi git, hiç durma. Mühim değil. Vefa borcun yok.
Tamam Mehmet, sakin ol, yapma.
Hadi git.
Yapma Mehmet.
Aldırma. Bıraksın umutlarım kararsın.